Efendim merhabalar. Erdoğan bugün Akşener'le Beştepe'de sürpriz bir görüşme yaptı. Bu görüşmede neler konuşmuş olabilirler? Akşener'i niçin saraya davet etti? Dahası yeni imajıyla Akşener neden koşa koşa saraya gitti? Zira Akşener partisinin genel başkanlığından ayrılmış, görünen cepheden siyasette etkisi olmayan, partisinin yüzde onlar üstünde olan oyunu son anketlerde yüzde üçlere dörtlere kadar düşürmüş bir aktör. Bu görüşme neden vuku buldu? Erdoğan ne yapmaya çalışıyor? Bir açıklama var mı görüşmeden sonra? Yok. Görüşme öncesinde var mı? Neden davet edildiğine dair? Yok. Öncelikle bunu eleştirelim. Erdoğan siyaseti halkla, kamuoyuna açık bir şekilde şeffaf bir süreçte sürdürmüyor. Ne yapıyor? Kendisi oyun kurmaya çalışıyor ve elindeki kartları farklı aktörlere farklı dağıtarak kapalı kapılar ardında pazarlık yaparak siyaset yapmaya çalışıyor. Peki neden? Erdoğan'ı buraya iten etkenler neler? İki etken var. Bir, Erdoğan ve partisi eriyor. Bu erimeyi durduramıyor. Bir sonraki Cumhurbaşkanlığı seçiminde elli artı bir gibi bir oranı yakalaması imkansıza yakın. İki, elli artı bir ya da seçim kazanacak ya da kendi hesabıyla kırk artı bir hesabına göre tekrar Cumhurbaşkanı seçilecek istikamette yürüyebilmesi için bazı adımları atması gerekiyor. Ama bu adımların atılmasına kim mani oluyor? M H P. M H P kim? Devlet içinde çok derin ve güçlü kadroları olan, Erdoğan'a çok rahat bir şekilde el freni çekme ihtimali olan ve Türk siyasetindeki en kritik kararları almayı geçmişte başarmış bir parti ve lider. Bir açıklamanın olmaması bizi şuraya götürüyor. Erdoğan'ın bu gizli planlarının dışarıya yansıması, sızması Erdoğan'ı endişelendiriyor. Peki ne konuşmuş olabilirler? Ana gündem maddesi ne olabilir? Erdoğan'ın kafasındaki yol haritası ne ve Meral Akşener'e burada hangi roller düşüyor? İlk tahminimiz, ilk öngörümüz şu. Muhtemelen Erdoğan Meral Akşener'i hala İyi Parti'nin hamisi olarak görüyor. Yani İyi Parti'den Musavat Dervişoğlu ile görüşmek yerine önce o partinin asıl sahibi olarak gördüğü aktörle görüşüyor.
Daha sonra emanetçi olarak gördüğü Dervişoğlu ile görüşebilir. İyi Parti'nin nasıl bir rolü olabilir? İyi Parti'nin rolünün sarayla ilintilenmesi, birlikte yürümeleri, Erdoğan'ın hesaplarına hizmet etmesi mümkün mü? Bu da bir soru işareti. Böyle olursa şayet ne olacağını gördük. Yerel seçimde C H P ile sadece ittifak demiyorum, seçim işbirliği, bazı kritik noktalarda seçim işbirliği yapmadıkları, yani dolaylı olarak saraya çalıştıkları için seçmen İyi Parti'yi çok ağır ve sert bir şekilde cezalandırdı. İyi Parti'nin Türk siyasi hayatındaki başarı reçetesi çok açık ve net. Saraya destek vermeyen milliyetçilerin ve merkez sağın gitmek isteyeceği bir adrese ihtiyaç var, yönelmek isteyecekleri bir adrese ihtiyaç var. İyi Parti bu rolü oynadığı takdirde kısmen başarı elde edebiliyor. Bu ülkede ben muhalefetim dedikten sonra saraya muhalefet etmeyen hiçbir parti ve liderin yaşama şansının olmadığını söylemiştik. Meral Akşener bunu dinlemedi ve Türk siyasi hayatının dışına doğal süreçte atılmış oldu. Akşener çok önemli bir kazanım olabilirdi. Peki görüşmenin farklı bir maddesi ne olabilir? Meral Akşener olsaydım, Erdoğan beni davet etmiş olsaydı onunla ilk neyi konuşurdum biliyor musunuz? Ben M H P'nin başına geçecektim. Sen yargıya emir verip o kongreyi iptal ettin. M H P'yi tekrar Devlet Bahçeli ve ekibine teslim ettin ve Türkiye'yi başkanlık sistemiyle birlikte uçuruma götürdün. Yani senin bana bir M H P borcun var derdim. Böyle demezdim tabii ama bunu hatırlatmak için size söylemeye çalışıyorum. Yakın tarihte yazılmayan, çizilmeyen, üstüne çok fazla laf edilmeyen en önemli kırılma noktalarından biridir o kongre. Neden biliyor musunuz? O kongrede M H P'nin başına Meral Akşener geçmiş olsaydı muhtemelen parlamenter sistem içinde kalınacaktı ve C H P'li, M H P'li bir koalisyonun kurulma ihtimali, olasılığı vardı. Ama en kötü ihtimalle başkanlık sistemine gidilmeyecekti. M H P'nin Devlet Bahçeli ve ekibine teslim edilmesi, verilmesi karşılığında başkanlık sistemine gidildi. Başkanlık sistemi çağrısını hatırlayın Devlet Bahçeli yapmıştı. Yani Türk siyasi hayatındaki bu önemli kırılmadan sonra Meral Akşener'in finali sarayda yapması çok dramatik bir soru işaretidir. Bundan sonra muhalif cephe içinde oynayabileceği rollerin artık sıfırlandığını söyleyebiliriz. Bir de şunu hatırlatırdım Meral Akşener olsaydım. Meral Akşener sokakta tehdit edildikten sonra ülkenin Cumhurbaşkanı çıkıp sen daha dur, daha neler olacak demişti. Yani siyaset yapan bir kadını saray çizgisinde siyaset yapmadığı için el artırarak tehdit eden bir cumhurbaşkanı vardı. Bugün onu saraya davet etti. Genel hatlarıyla şunu söyleyebiliriz. Son yerel seçimde C H P ile stratejik illerde işbirliği yapmayarak dolaylı bir üslup ve yöntemle sarayın çıkarlarına çalışıyor görüntüsü veren Meral Akşener'in saraya çıkması ona kuşkuyla bakanları kısmen haklı çıkartmıştır diyebiliriz. Yani Meral Akşener bu ziyaretle birlikte elde edebileceği somut bir şeyin olmayacağını söylememiz gerekiyor. Bir başka madde, Erdoğan cephesinden bakarsak bu görüşmeye şunu görüyoruz. Erdoğan zor durumda. Oyun kuramıyor, seçim kaybediyor. Seçim kaybettiği yetmiyormuş gibi partisi ikinci duruma düşüyor. Oylarını artırabilmesi için atması gereken hamleleri M H P mani oluyor. M H P'den kurtulmasının imkansıza yakın olduğunu gördüğü için Özgür Özel ve Meral Akşener'le hangi hamleleri yapabilirim üstüne hesaplar kurguluyor. Yakında sızmasa bile atacağı adımlardan, satır aralarından bu oyunun ne olma ihtimali olduğunu okumaya çalışacağız. Yakından takip ettiğim bir konu bu. Erdoğan'ın gizli görüşmeleri. Tüm bunlar olurken Özgür Özel de boş durmuyor. Bugün Anayasa Mahkemesi'ni ziyaret etti ve Anayasa Mahkemesi Başkanı'na hayırlı olsun dedi yeni görevinde ve mahkemenin Türkiye için ne kadar önemli olduğunu hatırlattıktan sonra Erdoğan'la yapacağı görüşmenin tarihini belirtti, açıkladı. Şimdi Erdoğan ikinci kez Özgür Özel'le görüşecek ve bu görüşme C H P binasında yapılacak. Özgür Özel ilk görüşmeye götürdüğü dosyalardan yirmi yaşları çok ilerlemiş ve kamuoyunun da serbest bırakılması için olumlu görüş bildirdiği yirmi sekiz Şubatçı paşaların serbest bırakılmaları haricinde hiçbir şey elde edemedi. Şimdi bu ikinci görüşmede somut bir şeyle Erdoğan gelip ve o görüşme sonrasında ülkenin normalleşmesi adına bir açıklama yapmazsa bu görüşmeler devam edemeyebilir. Zira dün Hakkari Belediyesi'ne kayyum atandı. Ülkedeki önemli aktörlerin tamamı buna karşı çıktı. Özgür Özel buna dahil olmak üzere ve normalleşmenin olmaması için bir elin sürekli çalıştığını hepimize göstermiş oldular. Özetle şunu söyleyebiliriz.
Erdoğan özel görüşmesinde Özel'in seçilmiş birkaç tane aktörün, siyasi esirin serbest bırakılması yerine Türk yargısının özgürleşmesi, Türk yargısının ayağa kalkması ve özerk bir yapıya büründürülmesi gibi bir projeyle Erdoğan'a gitmesi gerekiyor. Biz normalleşmeden bunu anlıyoruz. Bunu yaparsanız size dışarıdan destek veririz. Yok bunu yapmazsanız bu ön şartımızdır. Ne anayasa görüşmelerine katılırız ve çok kısa süre içinde de sokaklara, meydanlara inip meşruiyetini yitirmiş bir saray rejimine karşı erken seçim taleplerinde bulunuruz diye bir açıklama yapması gerekiyor. Yoksa Erdoğan'la böyle giderler, gelirler, o kısmi normalleşmeler yapılır. Dün bir haber çıktı biliyorsunuz. Anayasa Mahkemesi bazı kararlar aldı. Erdoğan'ın işte kanun hükmünde kararname ile rektör atayamayacağını, Merkez Bankası Başkanı'nı erken bir şekilde görevden alamayacağını açıkladı Anayasa Mahkemesi. Peki bu şu anlama mı geliyor? Normalleştik Türkiye, bakın Anayasa Mahkemesi kararlar alıyor. Hayır, hayır. Bunu sadece K H K'larla yapamazsın dedi. Meclisi arkana alırsın, yasa çıkartırsın, çok rahat bir şekilde yoluna devam edersin. Özgür Özel de dedi ki böyle giderse, böyle giderse halk erken seçim isteyecek. Yani diyor ki saraya, o kadar gidişat o kadar kötü ki siz yine kayyım atamaya başladınız. Ben seçim istemesem bile tabanıma mani olamayacağım. Bir şeyler yapın. İlginç bir yere gidiyor Türkiye'deki aktörler buluşması. Bakalım bu buluşmalardan, görüşmelerden somut veriler ortaya çıkar, sızarsa onları size farklı yayınlarda yorumlamaya gayret edeceğim. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.